Madde Madde Anayasa. Programımızın dördüncü bölümünde Avukat Gülten Kaya, Anayasanın değiştirilemeyecek hükümler başlıklı dördüncü maddesini anlatacak.
Değiştirilemeyecek hükümler. Madde 4. Anayasanın 1. maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hükümle 2. maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve 3. maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez. Bir anayasanın ortaya çıkışı, yeni bir anayasanın yapılması veya var olan bir anayasanın değiştirilmesi şeklinde olur. Biz yeni bir anayasa yapma iktidarına asli kurucu iktidar diyoruz. Asli kurucu iktidar, ihtilal, darbe veya ülkenin bağımsızlığını kazanması gibi durumlarda ortada bir hukuk boşluğu varken ortaya çıkıyor. Ortada bir hukuk boşluğu varken ortaya çıktığı için de asli kurucu iktidar da hukuk dışıdır. Asli kurucu iktidar, yeni bir anayasa yaratırken yaşadığı topluma uygun meşru bir düzen kurmaya yönelik olarak yaratabileceği gibi tam tersi şekilde de olabilir. Çünkü asli kurucu iktidarın gücü herhangi bir hukuki düzenleme ile sınırlandırılmış değildir. Tali kurucu iktidar dediğimiz ise yürürlükte bulunan anayasada öngörülen usul ve esaslarla anayasayı değiştirme iktidarıdır. Tali kurucu iktidar anayasayı tamamen yeni olacak şekilde yaratmaz. Anayasanın bazı hükümlerini değiştirir. Bu değişiklikleri de mevcut anayasanın öngördüğü usule uygun olarak yapar ve hukuki geçerliliğini, meşruiyetini anayasanın kendisinden alır. Asli kurucu iktidar kimi durumlarda anayasanın değiştirilmesine bir takım yasaklar getirebilir. Belirli maddelerin değiştirilmesini yasaklayabilir. Tali kurucu iktidarın bu değişiklikleri yapmasını engeller. Bu durumda tali kurucu iktidarın mevcut anayasayı tamamıyla değiştirilemez maddeler de dahil olmak üzere değiştirme, yeniden yazma imkanı var mıdır? Tabii ki tali kurucu iktidar yasakları aşarak anayasayı yeniden yapabilir. Ama bu durumda artık tali kurucu iktidar, tali kurucu iktidar olmaktan çıkıp asli kurucu iktidar olmuş olur. Ama biz ne demiştik? Asli kurucu iktidar hukuk dışıdır. Onu hukuki olarak sınırlayan herhangi bir şey söz konusu değildir. Bu durumda tali kurucu iktidarın hukuka uygun şekilde, hukuk dışı olmadan asli kurucu iktidar olma şansı yoktur. Peki anayasada değiştirilemeyeceği belirtilen maddeleri değiştirmeden anayasanın tamamını değiştirmesi mümkün müdür tali kurucu iktidarın? Bunun önünde hukuki olarak herhangi bir engel bulunmuyor. Açıkça değiştirilmesi yasaklanmadıkça değiştirilme usullerine uygun şekilde anayasanın bütün maddeleri değiştirilebilir.
Bu durumda da yine asli kurucu iktidar değil, tali kurucu iktidardan söz ederiz biz. Çünkü her ne kadar bütün maddeler değişmiş olsa da mevcut korunan hukuki düzenlemenin dışına çıkılmadan anayasada belirtilen usullere göre değişiklik yapılmış olacaktır. Anayasa madde 4'ü daha iyi anlamamız için bir de yumuşak anayasa, katı anayasa ayrımına bakmamız gerekiyor. Yumuşak anayasalar normal kanunlarla aynı usullerle değiştirilebilen anayasalardır. Anayasa değişikliği için özel bir çoğunluk öngörülmemiş olabilir veya değişikliğe ilişkin herhangi bir madde bulunmayabilir anayasada. Yumuşak anayasada değiştirilmez maddeler de bulunmaz zaten. Ve hatta yazılı bir anayasa metni dahi bulunmayabilir. Yazısız anayasanın en güzel örneği İngiltere. Uzun süre uygulanarak bağlayıcı hale gelen uygulamalardan oluşuyor İngiltere. Yazısız anayasa diye yazılı herhangi bir şey olmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki. Yazılı belgeleri, beyannameleri, kanunları, içtihatları var. Ama bunlar dışında yazıya dökülmemiş gelenekler de var. Fakat günümüzde neredeyse tüm devletlerin anayasaları yazılı kurallardan oluşuyor. Bir metin içinde toplanmış halde bulunuyor. Katı anayasalarda yumuşak anayasalardan farklı olarak anayasa normal kanunlardan daha zor usullerle, özel çoğunluklarla değiştiriliyor. Yazılı anayasaların hemen hemen tamamı katı anayasa zaten. Anayasaların kolayca değiştirilebilir olmasını engellemek adına da bir takım yöntemler var. Örneğin anayasa değişikliği için salt çoğunluk veya nitelikli çoğunluk aranması, referandum, anayasanın belli dönemlerde değiştirilmesinin yasaklanması veya belli sürelerle değiştirilmesinin yasaklanması gibi usuller. Bu bağlamda biz 82 Anayasası'nın oldukça katı bir anayasa olduğunu söyleyebiliriz. Sert katı anayasalarda bunların yanında değiştirilemez maddeler de ekleniyor. Bir asgari değişmezlik alanı yaratılıyor. Asli kurucu iktidar bu maddelerin kaldırılmasını ve değiştirilmesini yasaklıyor. Bu asgari değişmez alan yalnızca yeni bir asli kurucu iktidar tarafından değiştirilebilir. Tali kurucu iktidarın hukuk alanı içerisinde anayasadaki usullere uyarak bu hükümleri değiştirme gibi bir durumu söz konusu değil. Zaten bu değişmez maddeleri kaldırırsa tali kurucu iktidar, tali kurucu iktidar olmaktan çıkıyor. Değiştirilemez hükümler değiştirme iktidarına, yani tali kurucu iktidara maddi sınırlar koyuyor. 82 Anayasası'nın da değiştirilemeyecek hükümler başlıklı 4. maddesi anayasanın değiştirilemeyen ve değiştirilmesi teklif edilemeyen hükümlerini açıkça belirtmiş. Değiştirilemez hükümler sadece bizim anayasamıza özgü bir nitelik değil. Hatta birçok ülkede rastlıyoruz biz buna. Örneğin Fransa Anayasası'nda hükümet şeklinin cumhuriyet olmasının değiştirilemeyeceği düzenlenmiş. Yine İtalya Anayasası'nda cumhuriyetin şeklinin değiştirilemeyeceği var. Norveç Anayasası'nda anayasadaki ilkelerle çatışan anayasa değişikliği yapılamayacağı düzenlenmiş. Yunanistan'da var. Birçok ülkede değiştirilmez hükümler var. Genellikle çoğu devlette hükümet şeklinin cumhuriyet olması değiştirilemez kılınmış. Bunun dışında üniter yapının değiştirilemeyeceği, kuvvetler ayrılığı, resmi dil, resmi din bunların değiştirilemeyeceğini düzenleyen ülkeler de var.
Biz işte 82 Anayasası'nda bu değiştirilmez maddeleri görüyoruz. Yine bu değiştirilemez maddeler 24 ve 61 anayasalarında da var. 24 Anayasası'nda yalnızca devletin şeklinin cumhuriyet olduğuna dair maddenin değiştirilemeyeceği, değiştirilmesinin hiçbir surette teklif dahi edilemeyeceği düzenlenmiş. 61 Anayasası'nda da bu durum aynı şekilde yine devletin şeklinin cumhuriyet olduğunun değiştirilemeyeceği şeklinde düzenlenmiş. Cumhuriyetin kurulmasından sonra uyulması zorunlu değişmez alan devletin şekli. Kurulmuş hiçbir iktidarın devlet şeklini değiştirmeye, hatta değiştirmeyi teklif etmeye dahi yetkisi yok. Bu aslında cumhuriyet değiştirilemez madde oldu diye değil. Herhangi bir hukuk düzeninde anayasanın yumuşak anayasa olduğunu düşündüğümüzde dahi anayasanın ruhunu oluşturan temel ilkenin kaldırılması hiçbir zaman mümkün olmuyor. Yani isterse anayasada değiştirilemez maddeler olmasın, devletin şeklinin değişikliği anayasa değişikliğiyle hukuken mümkün olsun. Bu pratikte yine ihtilal olmadan mümkün olmuyor. 24, 61 ve 82 anayasalarının değiştirilemez maddesi devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hükmü. Cumhuriyet ulusun doğrudan veya dolaylı olarak belli bir süre için ve belirli yetkilerle seçtiği bir yönetim biçimi. 24 Anayasasıyla değiştirilemez hale gelmesinin sebebi ise verasete dayalı padişahlık düzenini, hilafet düzeninin açıkça reddedildiğini göstermek ve devlet başkanlığı hükümet seçimini ulusun iradesine bağlamak. 82 Anayasasıyla değiştirilemez maddelerin sayısı artırıldı. Devletin şeklinin cumhuriyet olmasının yanı sıra ikinci maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve üçüncü maddesi hükümleri de değiştirilemez, değiştirilmesi teklif edilemez olarak anayasaya geçti. Anayasanın ikinci maddesindeki Cumhuriyetin nitelikleri olarak belirtilen nitelikler, Türkiye Cumhuriyeti'nin toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde bir devlet olması, insan haklarına saygılı bir devlet olması, Atatürk milliyetçiliğine bağlı devlet olması, başlangıçta belirtilen ilkelere dayanan bir devlet olması, demokratik, laik, sosyal devlet, hukuk devleti olması. Anayasanın 3. maddesi hükümleri değiştirilemez kılınmış yine. Burada 3. maddenin tamamının değiştirilemez olduğunu anlıyoruz. Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olması, dilinin Türkçe olması, bayrağının şekli kanunda belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayrak olması, milli marşının İstiklal Marşı olması, başkentinin Ankara olması hükümleri değiştirilemez. Şimdi burada şöyle bir durum var. Değiştirilemez olan şey anayasa madde 1, anayasa madde 2, anayasa madde 3 değil. Devletin şeklinin cumhuriyet olması. İkinci madde için cumhuriyetin nitelikleri. Üçüncü madde hükmünün tamamı. Bu maddelerin noktasına virgülüne dahi dokunulamaz gibi bir anlama gelmiyor. Dördüncü maddede sayılanlar dışında kalan madde metnine ilişkin kelimeler, noktalama işaretleri değişikliğe tabi tabii ki. Örneğin 24 ve 61 anayasalarında devletin resmi dilinin Türkçe olduğu değiştirilemez hüküm olarak kabul edilmişken 82 Anayasası'nda bu resmi dil ibaresi kaldırılıyor ve devletin dili Türkçe olarak değiştiriliyor. 8 Haziran 2007 günü o dönem Başbakan ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talebi üzerine hazırlanan yeni anayasa önerisinde 82 Anayasası madde 2 hükmü, Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına dayanan Atatürk milliyetçiliğine bağlı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir şeklinde hazırlanmış. Bu noktada Cumhuriyet'in niteliklerinden insan haklarına saygılı devlet ilkesi, insan haklarına dayanan devlet olarak değiştirilmek istenmiş. Toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde bir devlet olması ilkesi madde metnine dahi alınmamış. Üçüncü madde içinse 82 Anayasası'nda devletin dili Türkçedir ifadesi resmi dil Türkçedir olarak 24 ve 61 Anayasası'ndaki haline getirilmek istenmiş. Şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi tali kurucu iktidarın anayasada belirtilen usul ve esasları takip ederek değiştirilemez maddeleri değiştirmesi mümkün değil. Değiştirilemez maddeleri değiştirmek için teklifte bulunmak, teklifin kabul edilmesi gibi durumların herhangi bir yaptırımı var mı peki? Yok. Cebir veya şiddet olmadıkça bunun herhangi bir yaptırımı mevcut değil. Şimdi gelelim, yıllardır süregelen bir geyik var. Anayasada madde 4 değiştirilemez olarak sayılmamış. O zaman biz önce madde 4'ü kaldıralım. Sonra ortada değiştirilemez madde kalmayınca geri kalan 3 maddeyi de değiştirelim. Şimdi böyle bir durum teoride mümkün mü? Mümkün. Asli kurucu iktidar bu 4. maddeyi de değiştirilemez yapabilir miydi? Elbette yapabilirdi. Bunun dünyada örnekleri de var. Ama bu şekilde iki aşamalı şekilde, yani önce 4. maddeyi kaldırıp sonra değiştirilemez maddeleri değiştirmek anayasanın ruhuna aykırı. Yasayı dolanmaktan başka da herhangi bir amaca hizmet etmiyor. Kaldı ki biz az önce de söyledik. Anayasa ister sert olsun ister yumuşak olsun anayasanın bir düzeni var, temel ilkeleri var. Değiştirilemez maddeler olsun veya olmasın anayasanın ruhuyla çelişir bir şekilde yapılacak değişiklik hukuken mümkün olsa bile pratikte bir devrim olmadan bu düzenin değiştirilmesi çok mümkün değil. Anayasa Mahkemesi'nin yine 2008 tarihli bir kararı var. Kararda diyor ki, kurucu iktidarın siyasal düzene ilişkin temel tercihi anayasanın ilk 3 maddesinde, bunun somut yansımaları ise diğer maddelerde ortaya çıkmaktadır. Dördüncü madde ise ilk 3 maddenin güvencesi olma niteliği itibariyle doğal olarak değiştirilemezlik özelliğine sahiptir. Ve bu anayasanın ruhu, düzeni, ilkeleri olayını daha iyi anlamamız için aynı kararda yine diyor ki, anayasanın 4. maddesi dahil olmak üzere her bir maddede yapılacak değişikliklerin siyasal düzende değişikliklere ve kurucu iktidarın yarattığı anayasal düzende dönüşümlere yol açması mümkündür. O halde anayasanın diğer maddelerinde yapılacak değişikliklerle anayasanın 4. maddesinin yasama organı için çizdiği sınırların aşılma olasılığı göz ardı edilemez. Yani 4. maddeyi değiştirmek suretiyle ilk 3 maddede değişiklik yapılması doğrudan veya dolaylı şekilde netice olarak aynı sonucu doğuracağı için bu şekilde bir değişikliğin hukuki geçerlilik kazanması mümkün değil.